Temiz Kod, Clean Code eğitimine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün önce eğitimin hızlıca bir tanıtımını yapacağız. Bizim eğitimlerimize daha önce gelmiş olan arkadaşlar için tekrar olabilir. Bazı genel kurallar var. Onlardan bahsedeceğiz. Kısaca ben kendimi tanıtacağım. Onun dışında bu eğitimin içeriğinden bahsedeceğiz. Bunun yönteminden bahsedeceğiz. Yani aşina olmayanlar için iyi bilgilendirici bir kısa giriş olacak. Şimdi ben kimim derseniz, ben işte kodlamayı seven, muhtemelen sizin abiniz, babanız, hatta amcanız ama bana amca demeyin yaşında. Bazen yolda falan amca diyenler oluyor. Artık alışmam gerekiyor sanırım böyle şeylere. Ama ta 90 yılında ben İTÜ'den mezun olmuştum. Ondan sonracığıma. Daha sonra 93 ve 2001 yılları arasında Amerika'da kaldım. Ondan sonra baba arkadaşımız diyor ki baba Clean Code babası diyelim diyor. Yani hani amcadan daha iyi olabilir. Baba ne haber falan gibisinden. Hani onu kaldırabilirim. Kaldı ki bana uzun süredir insanlar baba diyorlar. Hani öyle bir şey çok fazla problem olmaz yani. Ama 20 küsür senedir <laughs> bana baba diyenler var. Ben de işte nihayetinde C, C++'la başlamıştım. Sonra Java'ya çıktığı zamandan bu yana Java'yı kullanıyorum. Java Certified'dım. <laughs> Zamanında 97-98'de almıştım. 2001'den itibaren Türkiye'de yaşamaya başladım ve 2001-2008'e kadar tam zamanlı çalışmaya çalıştım. Baktım olmayacak. Türkiye'nin kendine göre dengeleri ya da dengesizlikleri var. Ama kendim bir şirket kurdum ve daha sonra başka arkadaşlar da yanımıza katıldı. 3-4 kişilik ufak bir şirketiz aslında. Böyle katma değerli hizmetler vermeye çalışıyoruz. Bildiğimiz şeyleri hem öğretiyoruz hem paylaşıyoruz. Benim bildiğim şeyler temelde yazılım geliştirme, yazılım mimarisi, design patternları, clean code, bunlarla alakalı daha süreçsel şeyler. Artı teknolojik olarak da temelde Java teknolojileriyle ilgileniyorum arkadaşlar. Yani javatürk.org'da bir günlüğüm var. Çok aktif değil. Yazdıklarımı insanlar çok fazla okumuyorlar açıkçası. Ondan sonra vakit buldukça felsefe ve matematikte ilgilenmeye çalışıyorum. Vakitte bulmaya çalışıyorum. Vakitte yaratmaya çalışıyorum aslında. Müzik ve futbol. Ama malum bu korona günlerinde evde oturmaktan kaynaklanan dizi seyretme gibisinden alışkanlıklar da edinmedim değil. 3-5 tane diziyi böyle bakıp bakıp geç, bu da olmaz, bu da olmaz, bu da olmaz deyip bir iki tane öyle düzgün buldum. Seyretmeye çalışıyorum. Yani hayat normale döndükten sonra ne olur bilmiyorum. Çünkü Çünkü şey, hani televizyon seyreden bir insan değilim. Şuralardan bana erişebilirsiniz arkadaşlar. LinkedIn'den, Twitter'dan, e-maillerim de burada. Zaten WhatsApp grubunda beraberiz. Orada telefon numaram da var zaten. Dolayısıyla bu eğitimden ve sonrasında da hani benim bildiğim, yardım edebileceğim bir konu olursa efendime söyleyeyim bana bu şekilde ulaşabilirsiniz. Tamam mı? Dersin amacı dediğim gibi temiz programcı developer olmaktır. Amaç anlaşılır, basit ve etkin kod yazmayı öğrenmektir arkadaşlar. Tabii bu çok genel bir şey. Hani etkin kod yazmak hele o da farklı bir şey belki de bir miktar ama temelde anlaşılır ve basit kod ve tabii ki bu sırada basit anlaşılır kodlar aynı zamanda efektif koddur diyerek aslında temiz developer olarak nasıl hayatımıza devam ederiz? Değil mi? Hani annemiz böyle kafamıza vura vura dişlerini fırçala, elini fırçala, yemekten önce, yemekten sonra falan filan diyor ya. Şimdi bunun benzer şeyini profesyonel olarak nasıl yapabiliriz? Bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Dersin içeriğinde toplamda 6 tane bölümümüz var. Temiz kodun temelleri. Bugün başlayacağız ona. Sonra nesne merkezli programlama, Object Oriented Programming, a System Approach, yani sistem yaklaşımı. Ondan sonra temel prensipler. Hani bu Clean Code çerçevesinde çok alınan, çok anılan prensipler vardır. Nedir onlar? İşte SOLID prensipleri gibisinden, GRASP prensipleri, Law of Demeter, işte Demeter kanunu gibisinden böyle prensipler vardır. Onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bol örnekli ne anlama geliyor? Single responsibility mesela. Open close. Ne zaman işte open close'da ters durumlar vardır. Bunlardan nasıl kaçınırız gibisinden. Demeter kanununu nasıl uygularız mesela. Bu çerçevede temiz kod yazmamıza yardımcı olacak şekilde design pattern'lardan da bahsedeceğiz. Ama hani bu ders bir design pattern dersi değil. Biz şu anda paralelde design pattern eğitimde yapmak istiyoruz. Burada bir miktar daha amacımıza hizmet edecek şekilde bakın design pattern'lardan böyle faydalanabiliriz demek amacıyla bunu kullanıyoruz burada. Korumacı programlama ve sıra dışı durum yönetimi, burada da bol miktarda kötü kod görüp bunları nasıl düzeltiriz? Nasıl daha defensive programming yaparız? Bu bir programlama approach'u, programlama yaklaşımı, defensive programming, defansif, korumacı programlama. Tamam mı? Ve TDD amacımıza da hizmet edecek şekilde nasıl doğru kod yazılır, kodun doğru olduğunun nasıl farkında oluruz anlamında TDD'yi de ele alacağız. Ama nihayetinde bu eğitim bir TDD eğitimi değil. Hani bunu takdir ederseniz TDD apayrı bir şey. Burada amacımıza hizmet edecek şekilde çerçeveye nasıl uyuyor? Hani çok tekniklerine de çok detayına girmeden, tekniklerin neyin tekniklerin detayına daha fazla gireceğiz. İşte o Object Oriented Programming'i nasıl daha highly cohesive, lowly coupled yaparız? İşte design pattern'lar buna nasıl hizmet ederler? Ondan sonra temel prensipleri, solid prensiplerini, GRASP prensiplerini, işte orada hep piyasada duyduğunuz işte dependency inversion mesela, tamam mı? Ya da IOC, işte inversion of control gibisinden şeyler nasıl buna hizmet ederler? Ne türden prensiplerdir bunlar? Gibisinden korumacı programlama, hani buralarda yoğun bir şekilde kötü kod örnekleri, doğrusu nasıl olur? Ya da doğrularından birisi nasıl olabilir? Hani benim göremediğim, sizin gördüğünüz taraflar da olabilir. Ha, sizler de örnek kod getirirseniz onları da eleştiririz. Ha, şöyle bir kod yazmıştım hocam. Bakın hani siz bundan bahsettiniz. Bu çerçevede buna nasıl bakabiliriz gibisinden. Hani varsa böyle baba yiğit aranızda kodunu gösterebilen, eyvallah. Ben bir sürü gerçek dünyadan size kod göstereceğim. Kendi kodlarımdan olsun. Yani dışarıda gördüğüm kodlardan olsun. Efendime söyleyeyim. Tabii kimseyi rencide etmeden, hani kendimi de çok eziklemeden. Ama dolayısıyla hani test güdümlü TDD tarafında hani sıfırdan TDD'yi böyle bütün detayına kadar öğrenecek değiliz ama bunun temel felsefesi nedir? Nasıl Clean Code'a hizmet eder? Ondan da bahsedeceğiz. Tamam. Dolayısıyla yazılım karmaşıklığı, değişim, software complexity, change, birliktelik ve bağımlılık yani cohesion and coupling, bunlarla ilgili anti-pattern'lar nelerdir? Solid, GRASP, limiter prensipleri, tasarım kalıpları, sıra dışı durum yönetimi, savunmacı programlama, Defensive programming dediğimiz şey ve işte TDD bu burada ele alacağımız kavramlar, keywordler diyelim ki bu eğitim çerçevesinde. Altyapı gerekleri aslında ben temelde örneklerimi Java ve C Sharp'ta vermekle birlikte zaman zaman vakit oldukça işte Python'da, Go'da, C++'da yazmaya çalışıyorum. Mesela design pattern'ları bunlarda da yazmaya çalışıyorum. Ya bir kısım yazılmış var. Ha, bunları da paylaşabilirim. Yani ama temelde ben burada örneklerimi Java ve C Sharp üzerinden vermeye devam edeceğim. Ha, kod yazma olursa istediğiniz ortamda, istediğiniz dille yazabilirsiniz. Benim makinamda Mac kullanıyorum ben. Kullandığım geliştirme ortamları bunlar. Ondan sonra gerekirse bir tane de PC'm var. Onun üzerinde de ayrıyetten Visual Studio'mda var yani. Ama Mac'teki yetmezse oraya da geçiyorum tabii ki. Ondan sonra dersin yöntemi, hani konular ben anlatacağım. Her bölümün sunumu, video ve kod örnekleri olacak ve bunları sizlerle paylaşacağız tabii ki.
Tarihlerimiz şöyle, bugün başlıyoruz. Perşembe, salı, perşembe, salı, perşembe, salı diye gideceğiz. 6 ya da gerekirse 7 oturumda tamamlamayı planlıyorum. İnşallah 7 oturumdan daha fazla olmaz. Hani Ramazan'dayken birazcık sıkıştırmıştık eğitim saatlerini. Ama şimdi hani 7 ile 10 arasında yaparsak, ona doğru bırakırsak ya da sınıfta kimse kalmazsa ona doğru böyle, herkes sınıfın arkasından birer ikişer <laughs> ayrılırsa ben de bakarsam bakalım kaç kişi kalmış, ona göre ben de bitiririm. Tamam mı? Hani tipik olarak böyle 30-40 dakika eğitim yapıp 10-15 dakika ara vereceğiz. Ondan sonra teneffüsümüz olacak yani. Ama temelde işte toplam 7 oturumda hani 18-20 saat civarında eğitimi muhtemelen tamamlayacağız. Tamam mı? Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Sağ tarafta konuları da yazdım. Hangi günlerde hangi konuları ele almaya planladığımı. 3 aşağı 5 yukarı hani kaymalar falan olabilir ama bunlara uyarız diye düşünüyorum. Şimdi bugün var, Perşembe günü var. Önümüzdeki hafta Salı günü yapacağız. Ben hafta sonu şehir dışına çıkmam gerekecek. Salı gününden önce dönmeyi planlıyorum. Bir ailemde erkek kardeşim ciddi bir kaza geçirdi. Kırık, çıkık falan gibisinden şeyler var. Onu ziyarete gitmem lazım. Tedavi görüyor falan. Koronadan dolayı gidemedik. Şimdi yeni gideceğiz. Eyvallah, teşekkür ederim arkadaşlar. Kimsenin Allah başına vermesin. Dolayısıyla hani ben pazartesi günü ya da salı günü dönmeyi planlıyorum. Bir problem olursa gruptan size zaten haberleşiriz arkadaşlar. Tamam mı? Ama planımız böyle. Ondan sonra PDF, konu anlatımı bölümler, kod örnekleri, bütün, bütün malzemeleri ben sizle paylaşacağım arkadaşlar. Tamam mı? Malzemelerin hiçbirini böyle saklamak, efendime söyleyeyim gibisinden derdim yok. Ama bunun karşılığında sizden de kimseyle paylaşmamanızı rica edeceğim. Çünkü bu bizim elimizin emeği, gözümüzün nuru. Ondan sonracığıma bu Google Drive folder'ını sizle paylaştım zaten. Oraya gittiğiniz zaman göreceksiniz ki hakikaten orada paylaşımlar var. Şöyle, hani bu bizim sayfamız, Drive'ımız da şurada şeritin altında Code, Docs, Records ve Slides var. Slides'ın altına zaten iki tane slide şu anda koydum. Dediğim gibi bunları güncelledikçe buraya koyacağım. Bütün slaytlar hazır da ben her seferinde üzerinden geçiyorum. Aklıma yeni şeyler geliyor. Onları ekliyorum falan. En son hallerini Buraya şey yapacağız. Buraya sizle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi slides'ın yanında kodun altında işte kod örneklerini, Java ise Eclipse projesi ya da C Sharp'sa Visual Studio projesi olarak koyacağım. Records'ın altında kayıtlar olacak. Videoları arkadaşlar, biz bu videoları şu anda kayıt yapıyoruz biliyorsunuz. Daha sonra bunları kesiyoruz, biçiyoruz, render ediyoruz ve üretiyoruz. Dolayısıyla böyle 10 dakikalık, 15 dakikalık, 20 dakikalık en fazla konular halinde biçilecek bunlar. Dolayısıyla daha yenilir, yutulur bir şekilde siz bunları tekrar tekrar izleme, hani geri al oynat, bakalım kolu ileride mi, offside var mı yok mu, top %100 çizgiyi geçmiş mi diye zamanında ben Türkiye'de seyrederken işte 90 dakika falan gibisinden programları seyrederken nasıl yapıyorlardıysa aynı şekilde siz de şey yapabilirsiniz. Hani videoları tabii ki faydalanabilirsiniz böyle. Önemli olan zaten faydalanmanız, verdiğiniz paranın karşılığını almanız, memnun olmanız. Tamam mı? Mesele bu. Kaynaklarımız neler derseniz tabii ki herkesin bildiği gibi ana kaynağımız tabii ki şu Clean Code. Bu Clean Code biliyorsunuz ve Clean Coder, bu iki kitap şuradaki. Robert Cecil Martin, Uncle Bob denen vatandaş tarafından yazılmış kitaplar. Çünkü Clean Code kavramını da o ortaya koydu. Bununla alakalı paper'ları falan da yazan, yazmanın öncüsü olan ya da yazılanları toparlayan, bir araya getiren, işte solid prensiplerini falan böyle ismini falan koyan vatandaş. Tamam mı? Dolayısıyla temel kaynağımız bu olmakla birlikte tabii ki bir sürü başka kaynak da var. Şimdi cleancoder.com adresine gittiğiniz zaman bu vatandaşın eğitim videolarını da bulabilirsiniz. Ayrıyeten hani bu videoları satın alabilirsiniz. Bir sürü crackli sitelerde falan yine bu videolar arkadaşlar var. Bunun dışında tabii ki başka bir sürü güzel kitap da var. İşte Adaptive Code var. Hani örnekli, bol örnekli, hatta C Sharp'ta örnekleri. Robert Cecil Martin Agile Principles, Patterns and Practice in C Sharp var. Python 3 Object Oriented Programming, Hands-on Software Architecture with Golang gibisinden kitaplar. Doğrudan Clean Code ismini taşımasalar da işte bu prensipler artı design pattern'lar, hani bunlarla alakalı bol örnekler içeren farklı farklı programlama dillerindeki kitaplar arkadaşlar. Bunları ben çok yoğun kullandıklarım var. Kullana kullana ezberlediklerim var böyle. Tamam mı? Bir miktar baktıklarım var. Refactoring to Patterns, Refactoring, Improving the Design of Existing Code, Working Effectively with Legacy Code. Bunlar da nefis kitaplar arkadaşlar.
Duymuşsunuzdur bu kitapların isimleri. İki tanesinin kendi sayfası da var zaten. Martin Fowler hani bunlar arasında en fazla duyulanıdır. Oralarda da kötü kodları iyi kod haline getirmek için neler yapmak lazım? Tamam mı? Onlardan da çok bahseder. Tekniklerden, patternlardan, yaklaşımlardan bu kitaplar çok bahseder. Elinizin altında olmasında fayda var. Tamam. Ayrıyeten biraz daha konuya uzak olmakla birlikte işte bu design kavramıyla daha fazla ilgilenmek isterseniz, ondan sonra genel programlama kültürü açısından böyle iyi kitaplar nelerdir diye sorarsanız aklıma gelen kitaplar Fundamentals of Object Oriented Design in UML, Code Complete. Code Complete'i duymuşsunuzdur zaten. Yani herkesin bir şekilde zaten okuması ya da elin altında olup faydalanması, aklına soru takıldıkça gidip bakması gereken kitaplardan birisi. Biraz daha işin felsefi taraflarını barındıran Object Thinking ve Mythical Man-Month ve onun içindeki No Silver Bullet isimli paper'da işin biraz daha aslında nasıllığından ziyade nedenliğine odaklanan, hani doğrudan Clean Code'la alakalı değil ama Object Oriented Design, bunun felsefesi, yazılımın neliği, kompleks yazılımın kompleks olması ne demektir gibisinden şeylere odaklanan paper'lar ya da bunlar kitaplar arkadaşlar. Başka ondan kitaplar da var. Ben bir ara Design Pattern kitabı yazmaya çalışmıştım. Vaktim olursa yine güya yazacağım diyorum ama sanırım korona bitti ya da inşallah bitmiştir. Yani ama bitmeseydi de ben bir şekilde biraz daha üretken bir şekilde bir iki kitap çıkarsaydım diye düşünmüyor değildim yani. Tamam. Ama şimdi yani neyse herhalde korona inşallah bitmiştir. Kendimizi avutmuyoruzdur, kandırmıyoruzdur. Şimdi sanal sınıf kurallarımızdan çok hızlıca bahsedelim. Hani size zaten başta söylemiştim. Herkesin mikrofonu ve kamerası kapalı olacaktır. Sadece benim sesim ve ekranımı göreceksiniz. Ondan sonra isterseniz, kod göstermek isterseniz, bir ödev varsa bundan bahsetmek isterseniz, tamam mı? Konuşmak isterseniz eyvallah, bununla alakalı hiçbir problem yok. Paylaşırız. Ama şu an şuranın yani dirliği, düzenliği adına böyle bir şey yapıyoruz. Ondan sonra aklınıza gelen soruları istediğiniz zaman chat'e yazabilirsiniz. Not alıp daha sonra chat'ten paylaşabilirsiniz. Anlamadıysam, soruyu anlamadığımı düşünüyorsam, göstermek istiyorsanız bir şeyler paylaşırız, görüntüyle sorabilirsiniz. Ama tipik olarak ben göreceksiniz 5 dakika, 10 dakika anlat, soru cevap yap. 5-10 dakika anlat, soru cevap yap. Hatta video kesimlerini de ona göre yap ki şey olsun, daha yenilir, yutulur olsun şeklinde bir yaklaşımı yapmaya çalışıyorum. İşte video kaydı alınacak, daha sonra sizinle de paylaşılacak demiştik zaten.
Bir de şunu belirtmeme lütfen izin verin. Buradaki bu ürettiğimiz şeyler Selsoft'un malıdır arkadaşlar. Tamam mı? Nasıl benim size karşı sorumluluklarım varsa, size söz verdiğim kadar eğitim vermek, sorularınıza dilim döndüğünce, aklım yettiğince cevap vermek gibisinden bir sorumluluğum varsa, eğitmen olarak buraya çıkıyorsam, tabii ki benim de şirket olarak sizin üzerinizde sorumluluklarımız var. Burada bu eğitim çerçevesinde sizle paylaştığım hiçbir şeyi kimseyle paylaşmayın. Tamam mı? Çok temel şey bu. Nasıl istiyorsanız öyle faydalanın. İstiyorsanız print edin, başınızın altına koyun, gece kalkıp okuyun, yatın. Günde 5 vakit okuyun, yatın. Günde 10 vakit dinleyin. Nasıl istiyorsanız öyle yapın. Ya, telefonunuza koyun videoları. Tamam mı? Oradan dinleyin. Podcast gibi falan mesela. Tamam mı? Hiç problem. Yeter ki faydalanın. Ama lütfen kimseyle paylaşmayın. Ne internette ne de şurada burada. Tamam mı? Buna güvenerek de biz böyle bir iyi niyet ortamında böyle yapıyoruz. İnsanlar genelde biliyorsunuz böyle video paylaşmazlar. Tamam mı? Belli ortamlara koyarlar. Oradan seyredersiniz. Belli süreliğine koyarlar. Oradan seyredersiniz falan. Dolayısıyla hani biz verimi arttırmak için böyle bir şey yapıyoruz. Siz de lütfen bu konudaki karşılıklı iyi niyetinize, tamam mı? Bu kurallar falan hikaye. Yani yok mahkemedir, şudur budur falan. Bunlar hikaye. Birbirimizi üzdükten sonra şey olmasının bir anlamı yok. Yani hayat öyle değil yani. Tamam mı? Dolayısıyla sizden paylaşmamanızı, üniversitedeki fotokopiciye gidip bak bunlar notlar abi, Akın abinin notları, bas herkese dağıt falan böyle şeyler dememenizi rica ediyoruz. Tamam mı? <laughs> Eyvallah. Bu da bölümümüzün sonu. Var mıdır yolumuzla, yöntemimizle alakalı sorusu olan var mıdır arkadaşlar?